Evet, bugün yine eldesiz toplama yapacağız. Öncelikle 25 ile 33'ü toplayalım. Önce birler basamağını topluyoruz. 5 zihnimde 3 tane üzerine sayıyoruz. 6, 7, 8. 3 parmak çıkarıyorsun. 3 parmağını 5'in üzerine sayıyorsun. 6, 7, 8. 5, 3 daha 8. Elde yok. Geliyoruz onlar basamağına. 2 zihnimde. 3 daha 3 parmak sayıyoruz ileri doğru. 3, 4, 5. Evet, 2, 3 daha 5 eder. Toplam 58'dir. Şimdi bir işlem daha yapalım. 19 ile 30'u toplayalım. Önce birler basamağını topluyoruz. 9, 0 daha hiç parmak çıkarmıyorsun. 0 sayma yok demek. 9'u aynen 9, 0 daha 9 eder diyoruz. Onlar basamağına bakıyoruz. 1, 3 daha, evet, 1'in üzerine kaç tane sayacağım? 3 veya 3'ün üzerine, bu sefer zihnime bunu koyuyorum. 3'ün üzerine bir tane sayıyorum. 3, 4. Toplam 49. 19 birinci toplanan, 30 ikinci toplanan, 49'a da toplam adını veriyoruz. Nasıl herkesin bir adı varsa toplama işlemindeki terimlerin adı da 19 birinci toplanan, 30 ikinci toplanan, 49 da toplamdır. Şimdi bir tane daha yapalım. 28 ile 41'i topluyoruz. Evet, ne diyor? İleri say diyor. Bu işaret bize artı işaretidir. İleri say diyor. 8'i zihnime yazıyorum. Bir tane parmak sayacağız. Evet, bir parmağını gösteriyorsun. 8, bir daha 9. Onlar basamağına sıra geldi. 2, 4 tane parmak sayacağız. 2, 4 daha kaç eder? 2 zihnimde 4 parmak gösterelim. Şimdi onları tek tek sayalım. 3, 4, 5, 6, 2, 4 daha ne yaptı? 6. Evet, 69 yaptı. Bir işlem daha yapıyoruz.
43 ile 23'ü topluyoruz. Burada artıyı gördüğümüze göre ileri sayma yapacağız. 3'ü zihnime yazıyorum. 3 parmağını göster çünkü 3 tanesini sayacağız. Evet. 3 zihnimde 4, 5, 6. 3, 3 daha 6 eder. Geldik onlar basamağına. 4 zihnimde. Abaküs de kullanabilirsin burada. İki parmağımızı gösteriyoruz. 5, 6, 4, 2 daha 6 eder. Evet, toplam 66'dır. Haydi bakalım şimdi ileri doğru ritmik sayma yapalım. Birin üzerine bir zihninde 5 tane say. Evet, 5 tane ne sayıyoruz? Parmak gösteriyoruz ve sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 5 daha kaç ediyormuş? 6. Bunları silelim şimdi. 2'nin üzerine 6 tane sayalım. 2 zihnimde. Evet, 6 parmağımızı gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi zihnimdeki 2 sayısının üzerine sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 6 daha kaç etti? 8 eder diyorum. Şimdi 4 parmak, 4 zihnimde, evet. 4'ün üzerine 5 tane sayalım. Kaç parmak gösteriyorsun? 1, 2, 3, 4, 5. Önce abaküsle de yapabilirsin. Ama her zaman yanımızda abaküs olmayacağı için parmaklarımızla sayıyoruz. 4 zihnimde. Şimdi 5 ekleyeceğiz. 5, 6, 7, 8, 9. Öyleyse 4, 5 daha kaç eder? 9 eder diyoruz. Şimdi tekrar dönelim iki basamaklı sayılarda toplamaya. 62 ile 17'yi toplayalım. Evet. Artı işareti ne demekti? İleri say. Önce birler basamağından başlıyoruz, sonra onlar basamağından. 2'ye değil de büyük olan sayı kimse onu zihnime yazıyorum. 7, 2 tane parmak sayı gösteriyoruz. Göster parmaklarını. 7, 8, 9.
7, 2 daha 9 eder. Onlar basamağına geçtik. Büyük sayı burada 6. 6 zihnimde bir tane parmak ekliyorum. 6, 7. Kaç oldu? 79. Haydi bakalım. Bunları 3 kez tekrar ediyorsun bugün. Ondan sonra yaptığın işlemleri güzelce karalama kağıdına yazıp bana getiriyorsun. Hoşça kal.